Forma sponsorumuz Selami Akkaya'ya bu sezon teşekkür ederiz. Arkadaşlar. La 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 la.
Göreve seçildiğimizde yönetim olarak tek bir hedefimiz vardı. Muratlı Köyü'nü en iyi yerlere temsil etmek, köyümüzün başarılarını herkese duyurmak. Gençleri futbol yoluyla kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Çok şükür ki yeni yönetimimiz ile ilk seçimimizde bunu yaşamına mutluluğunu duyuyoruz, yaşıyoruz. Bizleri bu başarıya ulaşmamızda Muratlı Spor üyelerine, Muratlı Spor'umuza, DOMANİÇ esnafımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Emeği geçen tüm futbolcu kardeşlerimi, teknik heyeti ve hocalarımızı Kasım Karaduman ve İsmail Yuman'ı cani gönülden kutlar. Herkese iyi eğlenceler dilerim.
Uysal Mobilya, Nurdoğan Sarı ve ben şimdi izninizle ismini ilk kez bize sponsor olduğunda duydum.
Muratlı Spor'la biz uzun süredir tanışıyoruz. Uysallar İnşaatı olarak da Muratlı Spor'a destek olduk, destek verdik. Karınca kararınca elimizden geldiği kadar. Muratlı Spor'umuz başarılı bir takım. İkinci şampiyonluğu sanıyorum. Evet, bu kısa sürede iki tane şampiyonluk aldı. Bu Muratlı'nın birliğinden, birlikte hareket etmesinden kaynaklanıyor. Ben önce yöneticileri, idarecileri, teknik ekibi ve futbolcuları tebrik ediyorum başarılarından dolayı. Umarım Salda da başarılı olacaklar. Biz de her zaman Muratlı'nın ve Muratlı Spor'un arkasında olacağız. Elimizden ne kadar geliyorsa destek vermeye çalışacağız. Yolları açık olsun.
Ve komşu köylerimizden, Domaniç'imizden, Ilıcaksumuzdan bizleri destekleyen dostlarımıza sonsuz teşekkürler. Evet, bir alkış istiyorum sizlere ve yavaş yavaş ki verdiyse ben restini görüyorum. on üç bin lira veriyorum diyor. O on dokuz bine kuzuyu. Bu rakama sadece bu kadar söylerim. Yiğit, Tamer Yiğit çay içiyorsunuz ama afiyet olsun. Bu arada teklif duymak isteriz sizlerden efendim.
Halil İbrahim Başkanım. Bu kuzu on dokuz bine gitmez. Bu kuzuya başkan daha fazlasını da verebilir. Çok güzel teklif. Önce bir alkış istiyorum. Önce bir alkış istiyorum. Teklife önce bir alkış istiyorum. Faruk Bey teşekkür ederiz. Satıyorum oğlum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun efendim. Kuvvetli bir alkış. Kuvvetli bir alkış.